Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Bugün ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Biliyorsunuz her cuma ilk konuğumuz kendisi oluyor. Bugün de yine bir hayli önemli bir konuyu konuşacağız. Hayır deme becerisini neden diyemiyoruz? Ee, hoş geldiniz Sayın Tarhan, öncelikle günaydın.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar Giray Bey.
Özellikle günümüz e, çağında, şehirleşmiş dönemde artık hayır deme becerisi de kazanmamız gerekiyor ne yazık ki. Ee, özellikle de iş konusuysa e, söz konusu iş hayatında olur, tabii aile meselelerinde de olabilir. Neden hayır diyemiyoruz? Bununla başlayalım isterseniz, sözü size bırakıyorum.
Tabii <clears throat> şimdi hayır deme aslında bir, bir, sizin de vurguladığınız gibi bir beceridir. Yani beceri yetenekten farklı olarak sonradan öğreniliyor ve sosyal, hem sosyal hem de içsel bir beceridir. Bu beceriyi küçük yaştan itibaren öğreniyoruz. Çocukluk döneminden itibaren demeyi veya dememeyi öğrenebiliyoruz. Yani bunu, bu becerinin öğrenilmesiyle ilgili birçok insan genetik çalışmalar var. Bu nereden kaynaklanıyor bu tarz çalışmalar? Mesela hayvanlarda onun hayır deme ile ilgili sınırları genetik olarak kodlanmış. Bir hayvan daha doğar doğmaz kendi işte mesela böyle territorial fear vardır böyle.
Hı hı.
Yani güvenlik alanı vardır onun. Güvenlik alanı içerisinde mesela idrarıyla işaretler, kedi giller, aslan, kaplan, kedi, köpek, onlar o alana girene şey yaparlar, düşman görürler güvenli alanı ve oraları uzaklaştırırlar. Bu hayvanlarda hayvanın şeyine göre, yani bir kendi güveninde hissettiği bir alanın dışında müdahale etmenin dışında yakınlarıyla ilişkilerde farklıdır. Yabancılarla ilişkilerde bu hayır deme tepkileri farklıdır. Ama insan buradan farklı olarak insan çocuğu bunları sonradan öğreniyor. Genetik olarak insanda bu koyulmamış. Yani yaratılıştan insan diğer canlılar öğrenmiş olarak doğuyor ama insan öğrenmek üzere doğduğu için bunları sonradan aile içerisinde öğreniyor. Hatta medenileşmenin ilk işareti, yani önceleri hep şey zannedilirdi, insanın taşı yontmaya başlaması gibi.
Evet.
Halbuki medeniyetin, medenileşmenin ilk işareti komşu çit yapmak, komşuyla kendi arasında çit yapabilmek. Yani kendi sınırlarıyla başkasının sınırlarına belirleyebilmek. Bu e, olarak da e, daha çok böyle sosyal bilim açısından bu çok daha önemli. Şimdi bu, bu e, e, hayır deme becerisi bu nedenle e, öğrenilmesi gerekiyor. Kişinin yetiştiği ortam önemli. Çocukluk çağı travmaları ve yaşantıları önemli. Ve o kişinin değişime ve yeniliğe açık olup olmaması önemli. E, Kendini sürekli geliştirme içinde olup olmaması önemli. E, bu nasıl öğreniyor peki insanoğlu? Şu şuradan öğreniyor. Bu e, iki bin yılından sonra iki kişi Nobel ödülü aldı. İki davranış iktisatçısı bu konuda. E, satın alma, insanın nasıl karar veriyoruz konusunu araştırmaktan. İnsan nasıl karar veriyoruz derken insan mesela aklına bir düşünce geliyor, bir his geliyor. Yahut insan ilişkilerinde bir talep geliyor, bir ihtiyaç oluyor. Böyle durumlarda evet, hayır, uygun, uygun değildir, güvenli, güvenli değildir diye her an karar veriyoruz. Yani aslında yaşam bir seçimdir. Yani hayat bir tercihtir sloganımız var ya bizim, o aslında yaşam bir seçimdir, hayat bir te- tercihtir. Yani her dakika, her saniye onlarca tercih yapıyoruz, onlarca karar veriyoruz böyle. Böyle durumlarda her karara evet diyebilmek ve her karara hayır diyebilmek mümkün değil, doğru da değil. Ama bunları nasıl seçeceğiz? Önemli olan o. Bunun için hayır demek bir şeydir. Yani insanın kendi kişilik sınırlarıyla başkasının kişilik sınırları arasındaki sınırları koruyabilme becerisidir aslında. Kişinin ilişki sınırlarını koruyabilme becerisidir. Bu beceri geliştirilebiliyor. Ya yeni olaylarda, yeni durumlarda yeniden yazılıyor bu. Yani özellikle çocukluk dönemlerinde öğrendiğimiz bir e, hayat senaryoları var, yaşantılar var, e, deneyimler var. E, birçok e, böyle e, olumlu olumsuz yaşam e, senaryolarımız var. Onları e, onları e, e, diyelim büyüdükten sonra, ergenlikten sonra birçok senaryoyu yeniden yazmamız gerekiyor. Çünkü yeni aktörler giriyor hayatımıza. Bu şekilde yeniden yazıyoruz. Bu aktörlerle ilişkilerde sağlıklı ilişki kurabilmek, iletişim kurabilmek için yani her şeyi evet demeyi tercih eden bir tarz var. Her şeye hayır diyen bir tarz var. Bunlara çok rastlarız. Mesela bizim şeyimizde vardı. Ben GATA'da görevliyken bir albay vardı. Yokuş Hasan'dı adı. Her şeye önce hayır derdi. Ondan sonra yokuşa, yokuşa çıkardı. Her şeye hayır derdi. Zorla ikna edilirdi. Yani şu anda ben bakıyorum yani böyle birçok şeyde bir e, geçenlerde bir iş adamı böyle yani iş takibine giderken e, böyle Antidepresan, böyle anksiyolitik bir ilaç var. Onu alıyorum dedi. Hangi, nerelerde, nasıl işler alıyor? Yani işte filanca belediyeyle iş yapıyorum, iş takibi yaparken bunu alıyorum, yapmazsam <laughs> tansiyonum yükseliyor diyordu. Yani şimdi böyle bir durumda bir stresin yüz iki yüz yıl önceye göre çok daha fazla yaşandığı bir ortamdayız. Stres yönetiminin de bir gereğidir hayır diyebilme ve kişilik gelişiminin bir gereğidir hayır, hayır diyebilme.
Maalesef.
Yani hayır diyememe bazı insanlarda bir zayıftır. Bazı insanlarda her şeye hayır, de, önce hayır derler, ondan sonra dinlerler. Aslında o insanların hayır demesi bir bana zaman tanı demektir. Ve bu kişiler iletişimde çok şey olur, çok hata da yaparlar. Yanlış anlaşılırlar. İnsanlar ona, ondan kaçarlar böyle durumlarda. Yani negatif olurlar iletişimde. E, bu tarz e, ilişkilere, olumsuz ilişkilerin sebebidir. Ama her şeyi evet diyen kişiler bir müddet sonra evet der ama evetin arkasına durmaz. Güven, güvenilmeyen kişi olurlar. Her şeye evet diyen kişi. Yani bunun için evet ve hayırlar için kişinin kurallı yaşamayı e, ve e, böyle hayatın kurallı bir ortam olduğunu bilmesi gerekiyor. Kurallı bir ortam olmayan evde büyüyen çocuk bu beceriyi öğrenemiyor. Yani kurallı, eğer evde kurallı ortam yeterli değilse, gevşek disiplin varsa mesela öğrenemiyor. Yahut her şeye izin veren ebeveynlik tarzı varsa yine öğrenemiyor. Ama yani bir annenin birisi evet çok evet diyor, birisi de her şeye hayır diyorsa çocuk tutarsız disiplinde yetiştiği için yine öğrenemiyor bunları. Yani fazla katı disiplinde her şeyi yapan e, ailelerde de çocuk böyle özgüveni düşük çocuklar oluyor. Pasif pasif agresif çocuklar oluyor. Yani evet diyorlar ama sinsice kendi bildiklerini yapıyorlar. Entrikatik tipler ortaya çıkıyor. Yani biz, bizim kültürümüzde maalesef baskı kültürlerinde, korku kültürlerinde yani hayır diyememe e, özellikleri fazla oluyor. Böyle durumlarda evet diyor ama bu sefer B şekilde davranıyor. Yani gizli gündem olan kişiler ortaya çıkıyor ve e, güvenli olmayan davranışlar ortaya böyle, böyle bir çocuk yetiştirmiş oluyoruz. Her şey evet diyor, gayet güzel, ağzından bal akıyor. Bakıyorsunuz tam tersini yapmış. Yani böyle olunca da o kişiyle uzun bir yolculuğa çıkamazsınız. Güvenli ilişki kuramazsınız. Ve e, güvenlinin güvenli ilişkinin olmadığı yerde de ilişkiler sık sık kopmalar, dağılmalar yaşıyor. Yani bunlar bütün iş, insan kendini geliştirmek isterse her mükemmel insan yoktur. Ama mükemmel olmaya çalışan insan olmamız lazım bizim.
Evet.
Yani yap, elimizdeki imkanları en mükemmel şekilde e, kişilik olarak da e, ilişkiler olarak da e, geliştirmeye çalışmamız önemli. Yani neden peki insan, hatta bu hayır demek sosyolojik sonuçları da var bunun bak. Sosyolojik sonuçları var. Yani aşağı yukarı e, bin dokuz yüzlü yıllarda bir yaşanan bir şey var biliyorsun. Zenci Rosa Parks vakası var. Mesela otobüse biniyor, zencilere ayrılmış yere oturuyor arkada. Şeyde e, beyazlar da işte ön tarafta oturuyor. Ve beyazlardan yer kalmıyor. Birisi onun yer vermesini ona, kalkmasını istiyor. O da kalkmıyor, hayır diyor ona. Ondan sonra hapse giriyor. Bak hapse giriyor, düşün. Şu ayrımcılığı görüyor musun? Bu ne zaman oluyor? İşte bin dokuz yüzlü yıllarda oluyor. Yani şeyin halini görüyorsun. Batı, yani özgürlükçü dediğimiz Batı aslında yani böyle e, Batı medeniyeti aslında bir kan medeniyetidir, acı medeniyetidir. Yani böyle bir ayrımcılığın normal kabul edildiği, köleliğin normal kabul edildiği böyle bir durumda, ama burada mesela hayır diyen e, bir şey ortaya çıkıyor, özgürlükçülük ortaya çıkıyor. Ve bunu A B D'de oluyor bu. Avrupa'dan, Avrupa'da kilise baskısından kaçanlar oraya gidiyorlar. Orada e, burada özgürlüklerine sahip çıkmaya çalışıyorlar ve bir zenci kadın Rosa Parks hayır diyor, hapse giriyor. Ondan sonra insan haklarını savunan bütün savunucular şey haline geliyor. Amerika'nın iç savaşında da, Güney-Kuzey Savaşı'nda da aslında kölelik savaşıdır o. Kölelikten kurtulma talep, köleliği talep edenler kazandı o savaşı. Köleliği isteyenler değil. Bu bu tabii kölelikten kurtulması yani aşağı yukarı bin dokuz yüz altmış ellilere kadar, yani İkinci Dünya Savaşı'na kadar e, süren bir süreçtir. Yani bunu da e, özellikle e, bilmekte fayda var. Orada bir şeyin hayır diyebilmesi, yani orada bir e, şu yolcunun, zenci bir yolcunun hayır diyebilmesi e, artık bardağı taşıran damla oluyor, şeyi değiştiriyor. Bu nedenle bizim burada e, hayır diyebilmeyi bizim yerinde ve zamanında nasıl kullanırız? Buna mesela hatta şöyle de diyebilir, neden hayır diyemiyoruz hayır dememiz gereken durumlarda? Bunun arkasında genellikle bir korku envanterimiz var. Bu korkular nedeniyle mesela bazı kişilerde ne vardır? Eleştirilme korkusu vardır. Yani hayır dediğim zaman eleştirilim, eleştirilim ve bir müddet sonra yani ben yanlış bir kişi, duyarsız bir kişi olarak, böyle takım ruhunu bozan kişi olarak, bencil bir kişi olarak algılanırım diye evet diyor, içine sinmediği halde. Ve bu, bu durumda hayır diyeme yöntemini baş geliştiremiyor. Bu eleştirilme korkusu oluyor. Mesela bir de bazı insanlar da çatışmaktan müthiş korkarlar. Yani fobi derecesinde korkarlar. E, e, çatışmaktan korkan bir insana buyurgan bir insan yaklaştığı zaman onu rahatlıkla korkutup bastırır ve yönetir. Yani halbuki insan yani şey durumlarda, zor durumlarda hayır demeyi başarabilmesi gerekiyor. Hatta bunun şey tarihte örnekleri çok fazla var mesela. Yani şeyin Emevilerin ilk döneminde o E, Muaviye'nin olduğu mecliste e, o zaman işte Hazreti Peygamber döneminden ise tabiinden olan e, birisi de var. Diyor ki hep susuyor. Ya diyor ki ona e, Hazreti Muaviye niye konuşmuyorsun diyor. Doğruları söylesem senden korkuyorum diyor. Hayır desem yani şey, şey doğruları söylesem Allah'tan senden korkuyorum. E, yalan söylesem de Allah'tan korkuyorum diyor. Ve, ve ona en kibarca hayır demiş orada. Müthiş tarihe düşen bir tavır koymuş orada yaptığının yanlış olduğuna dair mesela. Bu, bu da bir hayır deme yöntemidir. Yani kabaca olmadıkça her davranışa hayır denebilir. Her yanlışa kabaca olmadıkça her davranışa hayır denebilir. Onu bilmek gerekiyor. Bütün şey ilkeli davranmayı konusunda kararlı olmak önemli. İşte bazı insanlar çatışma korkusu çok şey var. Önemli.
Evet.
Çatışma korkusunda e, e, bu, bu baskın karakter, yani çatışma çıkmasın diye ben e, baskın karakter karşısında pasifize olurlar. Sonra önemsizlik e, ilgili de bazı insanlarda yani bana önem verilmez, işte ben dışlanırım korkusuyla yani beni de unuturlar, yok sayarlar korkusuyla evet deyip yani orada e, şey yapmak yani tak, e, grubun dışında kalmamaya çalışmak. Bu gençlerde bunu çok en çok bağımlılık davranışında görüyoruz. Bağımlılık, yani bağımlılığa bağımlılıkta çoğunlukla bir grup baskısı oluyor orada. Çeteci, ergenlik dönemi çete yaşı zaten. Arkadaş aileden daha önemli. Arkadaşlar içerisinde birisi bir şey ikram ediyor. Yani ona hayır diyemiyor. Hayır diyemiyor. O böyle böyle durumlarda ondan sonra başlıyor. Hoşuna da gidiyorsa devam ettirmeye başlıyor. Hayır diyememe, yani yanlışlara hayır diyebilmek bir şeydir. Gelişmişlik işaretidir. Yani o, o yanlışlara hayır diyemeye, diye, diyemeyen bir çocuk, yani evde bunları rahatlıkla konuşamayan, öğrenemeyen bir çocuk dışarıda sahte bir e, sahte mutluluğun olduğu, böyle sahte bir e, rahatlamanın olduğu ortamda e, madde kullanma yanlış olduğu hayır diyebilir. Mesela diğer bir rastladığımız çocuk ihmal ve istismarında da hayır diyememe en büyük sebep. Yani çocuk çocuk böyle durumlarda büyüklerden, aile büyüklerinden birisi, yani onunla ilgili çeşitli oyunlar içerisinde istismar e, davranışı ortaya çıkıyor. Ona hayır diyemiyor. Şu ona özel alan ve mahremiyet eğitimi veriliyor çocuklara şu anda bu. Çünkü farkında olmadan anne baba şey yapıyor. Çocuğun senin özel yerlerine, iç çamaşırının dokunduğu yerlere sen izin vermedikçe annem baban, yani ben bile sana dokunmam, dokunamam diye çocuğa bunu öğrettiğin zaman çocuk böyle durumlarda öyle birisi yaptığı zaman hayır diyebiliyor. Küçük yaşta özel alan, mahremiyet e, kavramını öğrenmesi bu açıdan önemli. Hatta aile içi şiddet Türkiye'de dünya ortalamasının üzerinde. Neden?
Bu, bunun arkasında hayır davranışı, yani böyle biriktiriyor, biriktiriyor. Genellikle eşler, kadın eşler biriktiriyor, biriktiriyor. En sonunda alıştırıyor eşini. Ondan sonra hayır dediği zaman da eşi çıldırıyor.
Hımm.
Yani halbuki evliliğin ilk başında eşi yanlış bir şey yaptığı zaman bu senin yaptığın yanlış, fakat ailenin geleceği için şu anda sana e, şu anda ses çıkarmıyorum ama bunu onaylamıyorum dediği zaman bak evliliğe, aileye de huzuru bozmadan kendi sınırlarını koruyup çizebilir insan. Bu da böyle, e, nazikçe hayır deme yöntemlerinden birisidir. Mesela başka bir korku da şudur: hayır deme için insanın gerektiği zaman söylememe, karşısındakini üzüm, üzmek kaygısı. Yani aslında özellikle insanın e, bu başkasını incitme duygusu bazı insanda yüksekti. Aslında güzel bir duygudur. Fakat onu incitmeden hayır demek mümkün. Hayır demek mümkün. Biz bazen şey oluyor böyle, bazı e, terapilerde rastlıyoruz böyle. Yani e, hayır dememiz, yanlış olduğunu söylememiz gerekiyor bazı insanlara. Yani o tarzdaki insanlara yaklaştığımız zaman incin, incinmeden söylemek için alternatifler sunuyoruz böyle. A olsa B olsa böyle durumlarda e, nasıl, yani alternatifler içerisinde en doğru kararı vermeyi kendisi böyle durumlarda hayır demem gerekir diye kendisi anlıyor. Alternatifler içerisinde yani burada ayrıntılı düşünüp doğru karar verebilmek bir şeydir. Yani e, beynimizin ön bölgesini, e, kaptan köşkünü beynimizin doğru kullanabilmektir. Yani burada diğer bazı insanlarda da mesela mükemmeliyetçi insanlarda yani ya e, ya her şeye hayır derler yahut da ya böyle her itiraz ederler. Önce hayır derler, daha sonradan yaparlar. Yahut da bu ki çünkü evet dersem kontrolü kaybetmiş olurum korkusu vardır bu kişilerde. Burada yahut da kontrolü kaybetme korkusuyla evet derler ama yapmazlar. Bu tarzdaki tepkiler ortaya çıkıyor. Bunlar da yine yani kişinin tabii bunlar değişmesini isterse bizim yani kültürümüzde genel olarak böyle e, aile içi de insan ailesine, eşine, her şeyine hayır diyor. Dışarıda herkese evet diyor. Bu çok yaygın. Yani hayır, dışarıda hayırı diyemiyor. Eşine de e, aile içine hayır diyor. Hatta böyle bir ben böyle bir terapi esnasında bir şey rastlamıştım. Ya dedi bizim e, bizim e, e, eşim dedi, kocam dedi, dışarıda tavuk gibi evde horoz gibi dedi. Yani burada ne oluyor? İşte bak burada iki, çifte standart ortaya çıkıyor. Yani demek ki insan yani bunu bunu yüzleşebilmesi önemli bununla. Bunu böyle bir durum, böyle bir insanı geçmek zor gerçekten. Yani evde terörist gibi oluyor, dışarıda e, dışı ağzı var, dili yok, ne güzel kocam var diyorlar. Halbuki evde öyle değil. Bu da e, başka bir örnek. Yani demek ki burada nazikçe reddedebiliriz.
Kabaca olmadan her şeye hayır denebilir. Hatta ben ilk böyle, böyle altın orta noktayı bulma, böyle uzlaşmacı olabilmek şey terapide çok önemlidir. Biz bazı şeyler vardır böyle mesela her şeye hastalar vardır, her şeye hayır derler, hayır derler. En sonunda kabul etmezler hiçbir şeyi. En sonunda e, seans bittiği zaman e, böyle ayrılırken de ben işte doktor istediğim gibi oynadım, her şeyi, hiçbir şeyini kabul etmedim de, de derken bir ezber bozucu bir davranış yapmak zorunda kalırız. Yani denir ki yani seninle hiçbir şey, hiç, hiçbir konuda anlaşamadığımız konusunda anlaştık değil mi dediğin zaman mecburen evet der mesela burada. Yani orada aslında onun bir yüzleşmesini e, bazı gerçeklerle de sağlamış oluruz. Yani onun için bir insana iyilik yapmaktır. Yani bir insana yani, e, hayır demek bir armağandır birçok insana. Onun için o armağanı vermekten kaçınmayalım. Hayır dediğiniz zaman onu yanlıştan korumuş oluyorsunuz. Yani samimi bir hayır her zaman göstermelik evetten çok çok daha iyidir. Samimi bir hayır diyebilmek ona yardım çabasını gösterir.
Doğru.
Yani ona böyle onu kontrol etmek, ezmek çabasını göstermez. Ve o hayır dediğimiz zaman bu hayırın düşünülmüş bir karar olduğunu hissettirmemiz lazım. Düşünülmüş bir karar değilse o zaman bana biraz zaman var, seni anlamaya çalışıyorum veya bana biraz zaman tanı, araştırayım, ondan sonra evet veya hayır ondan sonra diyelim diyebilirsiniz. Yani her şeyi o anda hemen karar vermek zorunda değilsiniz ki. Hatta buna sessizliğin gücü deniyor. Bazı durumlarda hayır demeniz gereken durumda derseniz daha kırıp dökeceksiniz. O halde ya biraz zaman istersiniz, sessizliğin gücünü kullanırsınız, analiz edersiniz, kar zarar analizi yaparsınız. Yani ona göre ve böyle durumlarda şu şu gerekçelerle bu işe hayır demek zorunda. İlla hayır kelimesini kullanmak gerekmiyor böyle durumlarda. Yani şimdi ne, ne, ne yapılabilir mesela böyle hayır hayır diyebilmek için? Ya ben seni anlamaya çalışıyorum ama yani şöyle değil de böyle yapsak ne dersin denebilir. Bu da. O da onun dediğine hayır deyip ona alternatif sunmuş oluyorsunuz. Yani bir de bu olaya şu açıdan baksak ne dersiniz dersiniz ve o kişiyi hissi, hisleriyle davranıyorsa o kişi hisseden beynini kullanıyorsa onun düşünen beyin, beynini devreye sokmuş oluruz. Yani bunun, bunun için bazı insanlar da çocukluk yaşantılarını bugüne taşırlar. Yani uzamış ergenlikler vardır özellikle yakın ilişkilerde, yaşantılarda. Yani çocukluk yaşantıda bugüne yaşar, çocuklarını tutturur ya hayır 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 diye böyle küser tutarsa o şekilde şeylere girer. Yahut da yani annemin babanın sevgisini kaybetmemek için her şey evet der, biriktirir biriktirir birden patlar. Yani bunlar aslında biraz e, Kişilik gelişiminin, e, gelişmişliğinin e, çocukluk döneminde takılıp kalmasıyla ilgili bir durum. O, bu kişilerde evet ve hayırı yöneteme çok daha fazla. Yani immatür dediğimiz, böyle pueril dediğimiz çocuksu kişilerde bu daha fazla. Ama iyi niyetliyse, öğrenmeye açıksa bir insan her zaman öğrenir bunu. Ve hayatta hep her zaman bir insan doğru kararlar veremeyebilir. Yani e, böyle durumlarda özür dilemek de, de önemli bir erdemdir. Özür dilediğim zaman. Yani insanın özür dilemesi onun zayıf olduğunu göstermez.
Kesinlikle.
Onun da bir insan olduğunu gösterir ve o kişiyle güven ilişkisini daha kolay kurabilirsiniz. Yani onun için bazı şeylerde bazı böyle kişisel gelişimciler özür özür dileyecek bir hayat yaşıyorsan hiç yaşama tarzında, yani özür dilemeyi değersizleştiren bazı şeyler vardır, ekoller vardır. Bu, bu egosu yüksek kişiler narsizmi besleyen ekollerdir bunlar. Bu kişiler yani e, amaçları vardır. Mesela menfaati kaybetmek için birçok insanda hayır demesinin ya da diyememesini menfaat odaklı düşünüyor. Önem ve önceliği menfaat. Bu menfaate ulaşmak için her şey evet de ulaştıktan sonra o kişiyi yok sayar. Yani böyle kişilerde zaten yani bir insanı anlamak için evet evet ve hayırlarını topladığımız zaman o insanın daha iyi e, analiz etmiş oluruz aslında.
Evet.
Yani bu şekilde e, yani hayır deme becerisi gerçekten bir e, kolay bir beceri, hayatımızın sonuna kadar kazanılması gereken bir beceri diyebiliriz.
Kesinlikle. E, çok da güzel bir şekilde ayrıntılarıyla aktardınız. E, çok teşekkür ediyoruz, e, Sayın Tarhan.
Estağfurullah. Rica ederim.
Haftaya yine görüşmek dileğiyle efendim.
İnşallah, inşallah.
Kolaylıklar.
Ee, iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağlıkla kalın. Sağ olun efendim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ve şimdi de kısa bir